Hazır mısınız? on iki yaş ve altı çocuk sahibi olan ebeveynlere ebeveyn çocuk şifası. Başlıyorum. Geçmiş yaşamda şuna niyet edin. Çocukları olmayanlar, kendi çocukluğunuzu şifalandırmak için sanki bunu size anneniz babanız söylüyormuş gibi dinleyin. Anladınız mı? Hadi bakalım, içinizdeki çocuk, geçmişteki çocukluğunuzu şifalandırmak ya da var olan, hem var olan çocuğunuzu hem de geçmişteki çocuğunuzu. Bu çalışmayı buraya armağan olarak bırakıyorum. Bakalım bunun size katkıları nelerdir? Gözlerinizi kapatın ve rahatça oturun. İçsel çocuğunuzun sizinle olmasına izin verin. İçsel çocuğunuzun içindeki neşenin şimdi kalbinize dolmasına izin verin. İçsel çocuğunuzun sevgisinin, neşesinin sizi şifalandırmasına izin verin. Kendinizi keyifli, neşeli hissetmenizi engelleyen, temizlenmesini engelleyen her ne varsa, temizlenmesi gereken düşüncelerinizi içsel çocuğunuzun neşeyle temizleyip dönüşmesine izin verin. İçsel çocuğunuzun neşeli bir yaşam bilgisini, neşeli bir yaşam bilgisini size hatırlatmasına izin verin. Yaşama dair sahip olduğunuz korkuların şimdi sevgiye dönüşmesine izin verin. Gelecek kaygılarınızın, içsel çocuğunuzun bilgeliğiyle gelecek kaygılarınızın içsel çocuğunuzun bilgeliği ile arınmasına izin verin. Çocuğunuzla daha keyifli, neşeli vakit geçirmesini engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken, izin veriyorum veriyorum demeniz de yeterli. Benim söylediğim her şeye. Evet, görebilirsiniz, annenizi görebilirsiniz. Neye ihtiyacınız varsa onu göreceksiniz. Çocuğunuzla daha keyifli, neşeli vakit geçirmenizi engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi İçsel çocuğunuzun arındırmasına izin verin şimdi. Sizin içinizde var olan sevgiyi, ışığı, neşeyi içsel çocuğunuzun size hatırlatmasına izin verin. Kendi çocuğunuzla güvenli vakit geçirmenizi engelleyen, onu korumak adına oluşturduğunuz tüm korkuların onun alanından ve sizin alanınızdan temizlenmesine izin verin şimdi. Sevginin, koruma bilincinin alanınızda aktif olmasına izin verin. Bırakın her şey sevgiye dönsün. Bilincinizin ve bilinçaltınızın şimdi sevgiyle şifalanmasına izin verin. Çocuğunuzun size sevgi yolunda rehberlik etmesini algılamanızı engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyin arınmasına izin verin. Sizin de çocuğunuza sevgi ile dünya yaşamını öğretmenizi engelleyen, alanınızdaki çatışma enerjisinin arınmasına izin verin, izin veriyorum demeniz yeterli. Benim ne dediğimi algılayın, ne dediğimin farkında olun ve izin verin. Sizin de çocuğunuza sevgi ile dünya yaşamını öğretmenizi engelleyen, alanınızdaki çatışma enerjisinin arınmasına izin verin. Neşeli kahkahaların evinizde her an aktif olmasına izin verin. Çocuğunuzun sorumluluklarını ona neşe ve sevgiyle öğretme bilişinin şimdi alanınızda aktif hale gelmesine izin verin. Sahip olduğunuz mükemmelliyetçi tarafınız varsa ve bu mükemmelliyetçi tarafınızdan dolayı hem kendi hayatınızı hem çocuğunuzun hayatını olumsuz yönde etkiliyorsanız, bu mükemmelliyetçi alanınızın sevgiye dönüşmesine izin verin. Çocuğunuzla kaliteli zaman geçirerek ona kendi bildiği sevgi diliyle sevginizi aktarmanıza engel olan, alanınızdaki temizlenmesi gereken her şeyin içsel çocuğunuz tarafından arındırılmasına izin verin.
İçsel çocuğunuzun kendi anne babanızla aranızdaki ilişkiyi de neşe boyutuna dönüştürülmesine izin verin. Yaşadıklarınız her ne olursa olsun bırakın, her şey sevgi ve neşeye dönsün. <coughs> Rahatlayın, gevşeyin, tüm yüklerinizi serbest bırakın. Sevginin sizi birleştirmesine izin verin. Sevginin sizi dengelemesine izin verin. Şimdi derin bir nefes alın, verin. Derin bir nefes daha alın ve verin. İnsan olan her parçanızın dengelenmesine ve birbiriyle uyumlanmasına izin verin. Tekrar derin bir nefes alın ve verin. Sevginin korumasının sizin içsel çocuğunuzun ve çocuğunuzun alanında, eşinizin alanında aktif olmasına izin verin. Ve hem kendi çocukluğunuzla hem sahip olduğunuz çocukla ilişkinizin şifalanmasına izin verin. Çok güzel. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.